Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda bir önceki video serimizde kıdem tazminatını göstermiştim. Bunda da ihbar tazminatını göstereceğim. Onun devamı niteliğinde aslında. İhbar tazminatı şudur. Şirket, işveren beni işten çıkaracağı zaman bana en az iki hafta önce kıdemime göre iki, dört, altı, sekiz olmak şartıyla en az iki hafta önce bana gelip demesi lazım ki kardeşim ben seni işten çıkaracağım. iki hafta sonra senin yerine başka personel alacağım. Bilgin olsun. Oldu da beni bir anda işten çıkardı. Yani durduk yere. Bu sefer de bana vermesi gereken o iki haftalık sürenin nakit karşılığını bana ödüyor. Yani maaşımın aşağı yukarı yarısı, hani dört hafta bir maaş yaptığı için iki hafta şeklinde o parayı bana ödüyor. Sistem bu. Hmm, kıdem ve yıla göre de iki, dört, altı ve sekiz hafta olacak şekilde, maksimum sekiz olacak şekilde diziliyor. Şimdi e, bir kişi için kıdem tazminatı internette zaten var. Ama ben bir şirketim. Altımda elli tane, otuz tane personel çalışıyor ve ben kıdem yükümü merak ediyorum. Yani şu an herkesi bir anda kovsam üzerimde ne kadar kıdem var bunu merak ediyorum. Böyle bir çizelge hazırlıyorum. Gelin beraber bunu kodlayalım. Şimdi bir önceki kıdem sayfamdan bunu kodladığımız için, burayı birlikte kodladığımız için ben buradan hani oraya ithafen yapacaktım. Sonra vazgeçtim. Birebir burada kodlayacağım. Gelin buyurun birlikte başlayalım. İyi seyirler.